Bu videoda üç boyutlu yazıcı tarihinin en eski markalarından Anycubic'in en yeni makinesi Anycubic Kobra S bir Combo'yu inceleyeceğiz. İlk önce bazı teknik detaylardan bahsedeceğim. Daha sonra kendi deneyimlerimden de bahsedeceğim. Bu makinayla yaklaşık on kilogramlık filament bastım. Aynı zamanda baskı hizmeti de verdiğim için yeni makineler inceleme için geldiğinde baskı işlerimin büyük bir kısmını yeni makinelere aktarıyorum. Dolayısıyla bayağı bir tecrübe elde ediyorum. Bu tecrübeleri de sizlerle paylaşıyorum. Hatta bu tecrübelere dayanarak fabrolab nokta com'u kurdum. Burada garanti desteği iyi olan, yedek parçası iyi olan, fiyat performans uyumluluğu güzel olan ve problem çıkarmayan makineleri sizlerle buluşturuyoruz. Hangi makineyi alacağınıza karar veremiyorsanız fabrolab nokta com'a gidip WhatsApp destek hattından bilgi alabilirsiniz. Şimdi geçelim S bir Combo'nun özelliklerine. Aslında bu makinenin iki versiyonu var. Bir tanesi S bir, yani şu combo paketi olmadan, bir tanesi de kombolusu. İkisi de alınabiliyor. Daha düşük bütçeyle bu işe başlamak istiyorum veya çok renge gerek yok diyenlere kombosuz versiyonuyla başla, daha sonra bu parçayı alıp dört veya sekiz renkliye kadar yükseltebilirsin diye önerilerde bulunuyorum. Ama almışken combo şeklinde almanızı da öneririm mümkünse, çünkü bir miktarda indirim oluyor. Baskı hacmi yirmi beş santim, yirmi beş santim, yirmi beş santim. Dolayısıyla yirmi iki santimetrelik yazıcılardan daha biraz daha büyük, otuz santimetreliklerden biraz daha küçük, biraz daha orta seviye bir makine diyebiliriz boyut olarak. Core X Y yapısına sahip, buralarda lineer mil kullanılmış. Z eksenine baktığımızda da üç tane vidalı mil görüyoruz. Makinenin dışına baktığımızda öndeki cam plastik, üstteki cam plastik, yanlarda plastik ama iç gövdesi tamamen metalden oluşuyor. Dolayısıyla iç yapısının sağlam, dışının plastikten oluştuğunu söylemekte fayda var. Zaten fiyatı çok uygun bir makine özelliklerine göre. İşe yarayan kısımlarının sağlam, görsel kısımlarının da biraz daha ucuz malzemelerden yapıldığını söylemek mümkün. Şahsen benim görüşüm ön tarafının gerçek veya plastik camdan olması çok önemli değil. İşlevselliğine daha çok önem veriyorum ki bence şık da duruyor. Nozül sıcaklığı üç yüz yirmi dereceye kadar ulaşabiliyor. Tabla sıcaklığı da yüz yirmi dereceye kadar ulaşabiliyor. Dolayısıyla A B S, A S A gibi hatta diğer filament türlerinde büyük bir kısmını destekliyor. üç yüz yirmi ve yüz yirmi dereceler gerçekten yüksek sayılar. Nozül seçeneklerine bakarsak üzerinde sıfır nokta dört milimetrelik bir nozülle geliyor ama sıfır iki, sıfır altı ve sıfır sekiz milimetrelik nozül seçeneklerinde olduğu söyleniyor ama Orca Slicer'a gördüğümde sadece sıfır nokta dört milimetre için bir profil var. Anycubic Slicer'a girdiğimde makinenin profilini bulamadım. Ben mi bulamadım yoksa makine yeni olduğu için daha girilmedi mi onu bilmiyorum. Bilen varsa yorumlarda paylaşsın. Anycubic'in cep telefonu uygulamasına girdiğimde ise makine görünüyor. Uzaktan dosya gönderebiliyorum. Uzaktan baskı başlatabiliyorum. Kamerasını izleyebiliyorum. Makineyi durdurabiliyorum, başlatabiliyorum. Birçok şeyi yapabiliyorum. Hatta kol saatime de doğrudan bildirim geliyor. Makinede bir problem olduğunda veya makine işini bitirdiğinde bildirim alıyorum. Bu da çok hoşuma gidiyor. Dışarıda gezerken bile baskı bitti veya baskıda bir problem var diye bildirim almak gerçekten güzel. Filament uyumluluğuna gelirsek P L A, P E T G, T P U, A B S, A S A tarafında gayet güzel çalışıyor. Ben bunların tamamıyla da test yaptım. T P U ile biraz küçük bir test yaptım ama T P U performansının da güzel olduğunu söyleyebilirim. T P U'da tabii ki bunu kullanmıyorum. Borunun içinden geçtiğinde T P U esnek bir malzeme olduğunda Bütün makinalarda bu aynı problem yaşatabiliyor. O yüzden olabildiğince borunun içinden geçirmeden doğrudan extruder tarafına sokmakta fayda var. Bu sayede baskı alırsanız birçok makinede da performansın çok ciddi derecede arttığını görebilirsiniz. T P U için konuşuyorum. Makinenin ses seviyesinin birçok aynı hızdaki makineye göre az olduğunu söyleyebilirim. Özellikle işi bittikten sonra bütün fanlarını, güç kaynağı fanı dahil hepsini kapattığı için hiçbir ses gelmiyor. Bu da benim sevdiğim özelliklerden bir tanesi. Ofisimde otuzun üzerinde üç boyutlu yazıcı var. Sadece güç kaynağı fanları gelse bile uğultudan durulmuyor içeride. Dolayısıyla işi yokken fazladan güç harcaması veya fanını çalıştırması bana anlamsız geliyor. İşi bittiğinde kapatıyor. Gayet güzel bir özellik. Ses tarafında şundan da bahsetmekte fayda var. Ace Pro modülün içerisinde filament kurutucu var. Filament kurutucu özelliğini aktif ettiyseniz, ki çok süper bir özellik, birazdan bahsedeceğim. Bir miktar ekstra ses yapıyor çünkü içinde de ayrıca bir fan var. Makine on sekiz kilogram ağırlığında, kolayca bir kişi kaldırıp götürebiliyor. Ace Pro modülü de ekstra dört nokta altı kilogram ağırlığında. İçerisine dört tane filament koyduğumuzda da yaklaşık beş kiloda onlar olsa toplamda yirmi yedi yirmi sekiz kilograma denk geliyor ki üzerinde dört filament varken de çok rahatlıkla alınıp bir yere götürülebiliyor. Yine dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi zemini yere çok yakın. Bunu muhtemelen denge için yaptılar ve altındaki kauçuk mu artık ne malzeme kullandılar bilmiyorum. Böyle iteklediğimde kolay kolay gitmiyor. Yere çok iyi bir şekilde yapışıyor. Bu özelliğini de sevdim. Muhtemelen titreşim gibi şeyleri de azaltıyor. Yine içerisine baktığımızda çoğu hızlı üç boyutlu yazıcıda olduğu gibi yan tarafta büyük bir fan var. Zaten sesin büyük bir kısmını da o yapıyor. Özellikle P L A, T P U ve P E T G basarken o fan bayağı bir üfleme yapıyor. A B S, A S A gibi kapalı bir şekilde basılan ve soğutmayı çok fazla gerektirmeyen filamentlerde ses çok daha az çıkıyor. Genel olarak sessiz çalıştığını söyleyebilirim. Bu arada P L A, T P U ve P E T G basarken ön camı açmanızda fayda var. Eğer Ace Pro modülünüz yoksa veya ayrı bir yerde kullanıyorsanız üst kapağı da açabilirsiniz. Ne kadar havalandırma o kadar iyi. A B S, A S A'da da tam tersi, olabildiğince makinenin kapalı olması gerekiyor. İçerisinde bir tane karbon filtre var. O karbon filtre sayesinde de A B S, A S A gibi özellikle daha fazla mikroplastik veya kötü hava üreten e, filament türlerinde de havanın bir kısmını en azından filtreleyip temizlediğini söylüyorlar. Dediğim gibi bunları çok net konuşmak istemiyorum. Elimde çok ciddi ölçek malzeme yok. Yavaş yavaş toparlayalım. İleriki videolarda hangi filament türlerinde ne kadar kötü gaz oluştuğuyla ilgili de hesaplamalar yapacağım. Ama genel olarak ev kullanımında yirmi dört saat baskı almıyorsanız çok ciddi problem olmadığını söyleyebilirim. Arada bir camı açıp havalandırmanız yeterli gibi görünüyor şu an için. Tablasının biraz daha sağlam ve kalın olduğunu söylemekte fayda var. P E kaplamalı çift taraflı yay çeliği hem önünü hem arkasını A B S, A S A, T P U, P L A, P E T G'de kullanabiliyoruz. Yani bütün filament türlerini destekliyor. Ve şurada gördüğünüz gibi güzel de bir desen bırakıyor. Girinti çıkıntıları aslında güzel gözüküyor. Eğer bu girinti çıkıntıyı da istemiyorsanız dilimleyici ayarlarından raft denilen seçeneği seçerseniz alta fazladan bir katman atıp üstüne baskıyı aldığında o fazladan katmanı destek gibi düşünün. Söküp atıyorsunuz ve altı düz çıkıyor. Böyle şeyler de mevcut veya farklı daha düz tabla seçenekleri de mevcut. Şimdi gelelim hız ve ivmelenme meselesine. Makinenin hızı altı yüz milimetre bölü saniye, bu maksimumuz. Kendileri üç yüz milimetre bölü saniye öneriyor. Ben de genel olarak zaten bütün makinalarda yüz, yüz elli, iki yüz bazen üç yüz milimetre bölü saniye hızlarla baskı alıyorum. Daha üstüne çıktığınızda daha özel filament, daha taze filament, daha iyi ayarlar, daha iyi dilimleme seçenekleri gerekiyor. Dolayısıyla bu kadar risk almak istemiyorsanız biraz aşağılarda kalmakta fayda var. Sadece bu makine için değil, bütün makineler için bunu söylüyorum. Diğer taraftan ivmelenmesi de yirmi bin milimetre bölü saniye kare. Diğer makinalarla da aşağı yukarı hem hız hem de ivmelenmeler aynı. Yani buna benzeyen K bir'dir, Bambu'dur. Bütün makinalardaki ayarlar genel olarak böyle. Gelelim baskı kalitesine. Baskı kalitesinin genel olarak çoğu makineden üstün olduğunu söyleyebilirim. Bunun da birkaç sebebi var. Birazdan anlatacağım ayarlar ve birazdan anlatacağım donanımlar sayesinde bunu sağlayabiliyor. Ek özellik olarak birden fazla obje basıyorsak aynı anda, örnek veriyorum şunlardan altı tane basıyoruz. Bir tanesinde problem oldu. Diğer beşini de bozmasın diye bunu ekrandan seçip iptal edebiliyoruz. Diğer beşini en azından sağlam çıkarabiliyor. Bu her makinede yok. Bu özelliğin olduğu makinaları da ayrıca seviyorum. Çünkü benim gibi baskı hizmeti veriyorsanız hem malzemelerin fazla atık olması hem de müşteriye zamanda malzeme teslim etme açısından çok önemli. Tasarruf da sağlatıyor. Yine tasarruf demişken aklıma gelen bir şey var. Ace Pro modülünde şu özellik de var. Örnek veriyorum, ben tek renkle filament kullanacağım diyen müşterilerimize de şunu öneriyorum. dört tane siyah koy buraya. Bir tanesi bittiğinde diğerine geçsin. Filamentin makaranın dibinde kalan elli gramlar, yüz gramlar her seferinde çöp olmasın. Çünkü diyelim ki üç yüz gramlık bir baskı alıyorum. Makarada yüz elli gram kalmış. Yarıda kalsın istemiyorum. Ofisi terk edip gideceğim. Akşam tekrar onun biteceği saate alıp tekrar başında bekleyip yükleyeceğim gibi şeyler yapmak yerine bu şekilde kullandığınızda avantajı oluyor. Bunun dışında aynı zamanda filament kurutma özelliği olduğu için filamentleriniz hep ilk günkü gibi basılabiliyor. Sadece on dakika bile içerisinde kurutsanız performansta ciddi bir artış oluyor. Filamenti kurutulmuş ve kurutulmamış baskıların arasında görsel olarak ciddi farklar var. Aynı zamanda da toz almadığı için de filamentleriniz daha temiz olabiliyor. Dediğim gibi benimki gibi otuz tane makineyi bir arada çalıştırdığınızda veya biraz tozlu, talaşlı, kirli bir ortamda çalıştığınızda camı sürekli açıyorsanız dışarıdan gelen tozlar filamentin üzerine geldiğinde baskı kalitesini ve nozülün tıkanması gibi problemleri ciddi oranda artırıyor. O yüzden filament kurutma özelliği de olan bu S Pro modülünü şiddetle tavsiye ederim. Bu makinenin dört beş katı fiyata satılan ve çok renkli filament destekleyen birçok markanın filament değiştiricisinde bu özellik yok. Bana bu makineyle ilgili en güzel şey ne diye sorarsanız da muhtemelen bunu söylerim. Sadece bunda değil, bunun küçük kardeşi olan Kobra üç Combo'da da aynı özellik var. Açık kasa ucuz bir üç boyutlu yazıcıda da bu özelliğin olması güzel. Her iki makinenin de linkini açıklama kısmında paylaştım, inceleyebilirsiniz. Ace Pro modülünden bir tane daha alıp toplam sekiz renge kadar çıkarabiliyorsunuz. Diğer markalarda olduğu gibi on altı renkler veya on iki renkler aynı anda olmuyor burada. Ace Pro modülünün diğer güzelliklerinden bir tanesi de filament kes, filamenti değiştir gibi hem zaman alan şeyleri hem de sıkıntı çıkaran şeyleri ortadan kaldırması. Ekrandan tek tuşa basarak veya dilimleyiciden gönderirken ben bunu örnek veriyorum bakır rengiyle basmak istiyorum, sarı renkle basmak istiyorum diye doğrudan seçip gönderdiğinizde filamenti otomatik olarak değiştiriyor. Bu da gayet güzel bir şey. Bence çok kullanışlı. Yine Ace Pro modülünün diğer renk değiştiren modüllerden farkı kendi iki yüz yirmi volt girişinin olması, kendi içerisinde kurutucu olduğu için ayrıca elektrik gerektiriyor. Diğer markalarda genellikle ince bir kablo giriyor. Gücünü üç boyutlu yazıcıdan alıyor. Burada ayrıca bir güç gerekiyor. Dolayısıyla iki tane priz gerekiyor. Makinenin diğer özelliklerinden de şöyle hızlıca bahsedelim. Levi üç nokta sıfır otomatik seviyeleme diye bir sistem var. Hem Z offset'i yapıyor hem de otomatik olarak tabla seviyeleme yapıyor. Titreşim telafisi sayesinde makine kendisini titreterek motorlarının frekansını ayarlıyor ve daha pürüzsüz baskı almayı sağlıyor. Yine dinamik akış telafisi denilen bir özellik sayesinde filamentin akış hızını ve akış miktarını ayarlayarak da görselliğin ve katman yapışmasının maksimum olmasını sağlıyor. Spagetti dedektör denilen bir özellik var. Bu aşağı yukarı benzer özellikteki bütün makinalarda var ama hiç düzgün çalışanını görmedim. Bu makinede de test edemedim çünkü öyle bir şey başıma gelmedi. on kilogram civarında baskı aldım. Hiç spagetti olan bir baskı olmadı. Gördüğüm bir iki tane problem var. Onu da eksilerini tartıştığımız videonun sonunda bahsedeceğim. Uzaktan kamerayla izleyebiliyoruz. Hem telefon üzerinden hem bilgisayar üzerinden timelapse yapabiliyoruz. Anycubic Slicer diye kendi dilimleyicisi var ama o da Orca Slicer'dan devşirildiği için ben Orca Slicer'ı kullanıyorum. Kendi Slicer'ını bir iki kere kullandım. Sonra kullanmaktan vazgeçtim. Anycubic Kobra üç için kullanmıştım. Bununla sadece Orca'da test yaptım. Orca'da dediğim gibi gördüğüm sadece kötü şey sıfır nokta dörtlük nozül var. sıfır nokta altıyı taktığınızda onun profili yok. Yakında geleceğine eminim çünkü daha yeni bir makine. Hem uygulamadan hem bilgisayarda Orca Slicer üzerinden hem Anycubic Slicer üzerinden hem U S B üzerinden hem de kendi dahili hafızası üzerinden baskı başlatılabiliyor. Kendi içinden de U S B çıkıyor. Makinayı aldığımızda Wi-Fi'ye bağlıyoruz ve kendi mobil uygulamamıza bağlıyoruz. Bu sayede de etkileşim içerisine girmiş oluyorlar. Wi-Fi ile bağlamanın güzelliği bir yandan da şu: makine sürekli güncelleme aldığı için, daha iyi yazılımlar olduğu için her geçen gün baskı kalitesi artabiliyor veya makinede ufak tefek filament değiştirme gibi problemler varsa bunlar çözülebiliyor. Dolayısıyla Wi-Fi'ye bağlayıp güncellemelerin alıp almadığını denetlemenizde fayda var. Ben daha bugün videoyu çekerken yeni bir güncelleme geldi. Hemen makineyi güncelledim. Şimdi kullanım kolaylığı ve deneyim bölümüne gelelim. Makineyi alır almaz çok hızlı bir şekilde kuruluyor. Çünkü makine zaten kurulu geliyor. Kapalı kasa makinelerin çoğu böyle. İçinden Ace Pro modülünü çıkarıyorum. Birkaç tane vidayı söküyorum. Üzerine koyup birkaç kablo bağlantısı, bir iki tane hortum bağladıktan sonra makine kullanıma hazır oluyor. Son zamanlarda fabrolab nokta com'da satılan üç boyutlu yazıcılardan en fazla satılanlardan biri bu oldu. Kullanıcılardan da gayet güzel geri dönüşler aldık. Aldığım baskıların çok büyük bir kısmı tek renkli baskılardı. Arada üç beş tane de olsa renkli baskı alıp deneyimlerimi sizlerle paylaşmak istedim. Renkli baskı alırken yaşadığım bir tane problem var, ondan bahsedeyim. Filamentleri değiştirirken filament takıldı diye cep telefonuma bildirim geldi. Zaten ofisteydim, döndüm, devam ete bastım ve problem çözüldü. Aslında bir problem yokmuş ama herhalde filamenti çekerken bir problem yaşamış gibi olabilir. Mobil uygulama üzerinden, bilgisayar üzerinden veya doğrudan makine üzerinden bunu devam ettirebiliyoruz. Böyle bir şey yaşadım. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Ama baskıda herhangi bir problem olmadı. Şöyle renkli baskıya baktığım zaman hem arka tarafının P I kaplamalı yay çeliğinden kaynaklı pırıl pırıl güzel olması, üst tarafının da gayet güzel olması hoşuma gitti. Yan tarafta da katman izleri çok belirgin değil. Dolayısıyla renkli baskı konusunda da başarılı olduğunu söyleyebilirim. Ama tabii ki çok daha fazla test yapmakta fayda var. Yeni baskılar aldıkça da Instagram hesabımdan Paylaşacağım. Beni takip etmek isterseniz buraya profilimi yazıyorum. Gelelim çok renkli baskı konusuna. Birçok insanda şey soruyor, işte bambu mu daha çok filament artı üretiyor, Creality mi daha çok üretiyor, Anycubic mi daha çok üretiyor diye. Burada filament değiştirme mekanizması aynı olduğu için birbirlerine karşı avantaj veya dezavantajları yok. Yani baskı alacağınız modele, katman kalınlığına, baskının sayısına göre bu parametreler değişebiliyor. Markadan markaya çok değişen şeyler değil. Çünkü buradaki teknoloji aynı. Mesela bu örnek için bahsedersek bu örnek yirmi bir gram tuttu. yirmi iki gramlık da atık üretti. Ama ben bundan iki tane daha yanına koysaydım tabloya, toplam üç tane bassaydım yine yirmi iki gram atık üretilecekti. Dolayısıyla bu tip şeylerde küçük ama çok sayıda olduğunda daha avantajlı olabiliyoruz. Veya bunun arkası önü değil de sadece en üst katmanında kedinin gözükeceği ve şu kırmızı şeridi yapsaydık, geri kalan her şeyi beyaz yapsaydık atık miktarı çok daha az olabilirdi. Dediğim gibi bu tamamen makineden ne beklediğimize ve yaptığımız ayarlara göre değişiyor. Özellikle her katmanda rengin değiştiği modeller basarken daha fazla atık çıkıyor. Şu üstteki ekranın da ayarlanabilir olması da hoşuma gitti. Genellikle eskiden makinalarda ekranlar aşağıdaydı. Böyle aşağıya bakmak birazcık konforsuz oluyordu. Burada göz hizasına yakın olması, el hizasına yakın olması güzel ve açısının ayarlanması da güzel. Mesela bizim ofiste çok fazla ışık var. Işığın yansıdığı açı değil de yansımadığı bir açıyı bulduğumda veya daha iyi gördüğüm açıyı bulduğumda daha konforlu kullanabiliyorum. Şimdi gelelim eleştirel konulara. İçerisinden çok az filament çıkıyor. Sadece böyle birkaç metrelik filament çıkıyor. O da makineyi test etmek için. Ama burada firmanın yerine kendimizi koyduğumuzda da kutuda filamenti koyacak ayrı bir yer yok. Yani ekstra bir kilogramlık filament koyulduğunda kutu büyüyecek. Kutunun ağırlığı da artacak. Gümrükten geçerken daha fazla para ödenecek. Kargoya daha fazla para ödenecek. Depolamaya daha fazla para ödenecek. Muhtemelen fiyatı uygun tutmak için bunu azaltmış olabilirler. Dolayısıyla bu makineyi alırken test edecek. Evet, bir iki tane bench'i basacak kadar filament var ama mutlaka birkaç kilo filament almanızı da tavsiye ederim. Diğer dezavantaj, Türkçe dil desteği yok. Ben makinalarda Türkçe dil desteği olsa da İngilizce kullanmayı seviyorum. Çünkü genellikle bu tip makinaların Türkçe çevirileri çok kötü oluyor. Kafa karışıklığı oluşmasın diye ve internette bir şey aradığımda doğru terimi arayabileyim diye İngilizcesini kullanıyorum. Çünkü Türkçeden İngilizceye çevirip aradığımızda yanlış terimlerle karşılaşabiliyoruz. Ama yine de soran kullanıcılar var. Onları aydınlatmak adına Türkçe desteğinin olmadığını söyleyelim. İleride belki bir güncellemeyle gelir. Çoğu firma Türkçe desteğini daha sonradan getiriyor. Dış kasasının plastik ve öndeki camın da plastik olduğundan daha önce bahsetmiştim. Burada eksilerini tartıştığımız noktada tekrar söylemek istiyorum. Yine biraz önce söylediğim renkli baskı alırken filament sıkıştı diye uyarı vermişti. Herhangi bir şey yapmadım. Devam et dediğimde de makine devam etti. Bunu da sizlere tekrar hatırlatmak istedim. Bunun dışında makinede herhangi bir problem yaşamadım. Katman kalkması yaşamadım. Katmanların yapışmaması gibi bir şey yaşamadım. Makine sorunsuz bir şekilde çalıştı. Herhangi bir spagetti vesaire böyle ipliklenme herhangi bir şey olmadı. Çok ciddi ayarlarda yapmadım. Yani hiç sıcaklık kulesi basmadım. Birkaç tane bench'i bastım sadece. Onun dışında herhangi bir şey yapmadan aldığım baskılar gayet güzel bir şekilde çıktı. Yine atık meselesini de burada hatırlatalım tekrar.
Bu makineye özgü bir şey değil. Bu tipte filament değiştiren bütün makinelerdeki atık miktarı aynı. Tek renkli baskı alırsanız herhangi bir atık olmuyor. Dolayısıyla bunu da not etmekte fayda var. Şöyle hızlı bir şekilde S bir Combo'nun özelliklerini toparlayalım. Bir kere makinenin fiyatı çok uygun. Ace Pro modülünün içerisinde filament kurutucu özelliğinin olması gayet güzel. Filamentin bir tanesi bittiğinde diğerinin devam etmesi gibi özellikler gayet güzel. Cep telefonu uygulaması güzel çalışıyor. Kol saatime dahi bildirim geliyor. Baskı bitti veya baskıda problem yaşıyoruz gibi şeyleri anında görebiliyorum. Telefonuma tıkladığımda canlı olarak videosunu izleyebiliyorum. Bir problem gerçekten var mı yok mu diye. Eğer gerçekten bir problem yoksa telefonum üzerinden dünyanın neresinde olursam olayım devam ete basıp tıklayıp devam ettirebiliyorum. Orca Slicer desteğinin olması güzel. Baskı kalitesi olduğunca yüksek ve dediğim gibi fiyatı gerçekten çok uygun. Eğer uygun fiyatlı A B S A S A'da basabilen, kapalı kasa, filament kurutucusu olan bir makine arıyorsanız kesinlikle bir numaralı tercihiniz bu makine olabilir. Eğer bir miktar daha uygun fiyatlı A B S A S A'da basmayacağım diyorsanız Kobra üç Combo'ya da bakılabilir ama genellikle şu an için stokları yok. Belki siz bu videoyu izledikten birkaç ay sonra stokları tekrar gelebilir. Bu videoluk bu kadar. Bahsettiğim bütün ürünlerin linkini açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Üretmeye devam. İyi ki varsınız. Hoşça kalın.